Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık buzlukta karnıyarıklık patlıcan en iyi şekilde nasıl saklanır bu tarifi paylaşacağım. Çok uzun yıllardır annemle benim yaptığım bir tariftir. Umarım sizler de benim tarifimle bu kışlık hazırlığı tarifini dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle patlıcanları birkaç kez yıkadım ve süzgece aldıktan sonra sizlerle birlikte sap kısımlarındaki yaprakları temizleyip patlıcanları alacalı olacak şekilde soymaya başladım. Sap kısımlarını normalde yemek yaparken de bu şekilde temizlerim. Tabağa aktarması oldukça kolay oluyor ve buzlukta da çokça içinize yarayacak. Mutlaka sap kısımlarını bu şekilde temizleyerek üzerinde bırakmaya özen gösterin. Şimdi hızlıca ince çizikler halinde alacalı olacak şekilde patlıcanları soyuyorum. Soymuş olduğum patlıcanların düz yerine gelecek şekilde çizikler atıyorum. Lütfen çiziklerinizi oldukça ince atın. Çok derinlere batırmayın bıçağınızı ki patlıcanlar buzlukta, fırında işlemlerden geçerken dağılmalar yaşamayın. Patlıcanları derin bir kasenin içine yerleştiriyorum ve üzerine iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Evet, ben şeker ilave ediyorum. Bir takipçimin e, önerisiyle denedim ve gerçekten güzel bir sonuç aldım. Şimdi patlıcanları yerleştirdikten sonra iki yemek kaşığı şekeri üzerine döküp yine üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Patlıcanlar tamamen suyla örtüldükten sonra üzerine bir ağırlık bırakıyorum ve yirmi dakika boyunca bir kenarda acı suyunu salmasını bekliyorum. yirmi dakikanın sonunda yeterince acı suyunu saldı. Mevsim patlıcanında çok fazla acı olmuyor bu arada. Şimdi patlıcanları süzüyorum. Birkaç kez yıkadıktan sonra süzgece alıp sizlerle birlikte hafif hafif sıkarak içine emmiş olduğu suyu çıkartıyorum.
Patlıcanları zedelemenize hiç gerek yok. Bakın iki elinizle sıkmanız içerisine emdiği suyu çıkartmasına yardımcı olacaktır. Birazdan bunlar fazla emmemişler sert oldukları için. Yumuşak patlıcanlar çok fazla su emebiliyor. Şimdi bakın sıkıyorum. İçerisinde kalan suyu dışarı aktardıktan sonra patlıcanları kurulama bezlerinin arasına serip iyice kurumasını sağlıyorum. Sizler bu işlemi havlu peçete ile de yapabilirsiniz. Ben altına ve üstüne kurulama bezi sermeyi tercih ettim. Patlıcanları bu şekilde dizdikten sonra üzerinde örtüp bir beş dakika kadar olan suyu bezlere salmasını sağladım. Daha sonrasında da detaylıca kurulayıp patlıcanları fırın için hazırladım. Patlıcanları fırında kızartırken dağılmamaları için, güzel bir sonuç almak için mutlaka patlıcanların suyunun iyice akması gerekiyor ve böyle dikkatlice her yerinin kurulanması gerekiyor. Kesinlikle ıslak kalmamalı. Fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt serdim ve bir kasenin içerisine iki yemek kaşığına yakın ayçiçek yağı ilave edip patlıcanları tek tek güzelce yağlayarak tepsiye dizdim. Patlıcanların her tarafına ince bir tabaka halinde yağın geldiğinden emin olalım. Sadece bu kadarcık yağ ile patlıcanlar istediğiniz gibi güzelce kızaracaklar ve kullanmış olduğum yağın miktarını da sonunda sizlere göstereceğim. Çok az bir yağ miktarı ile patlıcanlarımız çıtır çıtır kızarıyorlar. Patlıcanların tamamı hazır. Fırını iki yüz derece fansız ayarda ısıttım ve tepsiyi fırına yolluyorum. Yaklaşık on beş dakika boyunca bir tarafını iyice kızartıyorum. Bir tarafı kızaran patlıcanları fırından çıkartıyorum ve ters düz ettikten sonra diğer tarafını da beş altı dakika kadar kızartıp artık patlıcanları soğumaya bırakıyorum. Benim fırınım alttan daha iyi kızartıyor gördüğünüz gibi. Sizler de lütfen kızartırken altı mı üstü mü daha iyi kızartıyor mutlaka kontrol edin. Ters düz etmiş olduğum patlıcanları tekrar fırına yolluyorum ve diğer tarafı da iyice kızardıktan sonra patlıcanları fırından çıkartıp soğumaya bırakıyorum. Mutlaka patlıcanlarınızın buzdolabı poşetine girmeden önce iyice soğuduğundan emin olun.
Ben patlıcanları gece hazırlamıştım. Sabaha kadar güzelce soğudular. Şimdi soğumuş olan patlıcanların formunu da göstermek istiyorum. Gayet sağlamlar, kesinlikle dağılacağa benzemiyorlar. Şimdi fırının tepsisini bir kenara itip iki adet buzdolabı poşeti ayarlıyorum ve içerisine kızartmış olduğum patlıcanları nizami bir şekilde yerleştiriyorum. Buzdolabı poşetlerine dörderli olarak yerleştirdim. dört kişilik olarak hazırladım. Sizler ailenizdeki kişi sayısına göre poşetlerinizi hazırlayabilirsiniz. Patlıcanları poşetlere yerleştirdikten sonra üzeri için kullanacağım domates ve biberleri güzelce yıkadıktan sonra dilimlere ayırdım ve kullanacağım adet kadar biber ve domates sayısını poşetlere bölüştürdüm. Normal şartlarda sivri biber kullanırım ama Charleston biberler de oldukça güzel ve lezzetliydi. Onlardan değerlendirmek istedim. Sizler tabii ki istediğiniz biberi buzluk için patlıcanların üzerine yerleştirebilirsiniz. dört adet ortadan bölmüş olduğum biberi ve dört dilim domatesi de içine yerleştirdikten sonra poşetlerin havasını alarak sıkı sıkı kapatıyorum. Evet, ara ara aynı patlıcanlardan buldukça buzluk hazırlıklarına devam ediyorum. Özellikle karnıyarık için böyle ufak patlıcan tercih ediyorum. Gördüğünüz üzere pipet yardımıyla da poşetin içerisindeki havayı alıp poşetlerin dağılmamasını sağlıyorum. Bu ve bunun gibi birçok kışlık tarifi için sizleri kanalıma bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.